Ben İsmail Erdoğan, bin dokuz yüz elli dört Akşehir doğumluyum. Ailem, yani daha doğrusu babamın dedesi Horasan, Orta Asya'dan Doğanhisar'a, Doğanhisar'da ufak bir bakkaliye ile başlamışlar. Küçük bir bakkaliye. Sonrasında orada artık yetinmeyip orayla Akşehir'e gelmişler. Akşehir'de yerleşmişler. Ben de Akşehir doğumluyum. İşte ticari yaşam orada hırdavatçılıkla devam etmiş. Sonra bin dokuz yüz elli dokuz yılında rahmetli babam İstanbul'a gelmeye karar veriyor. Ve aileyi yani oraya getiriyor. Ben ailenin bu arada en büyük çocuğuyum. İlk torunum. Sonra İstanbul'da önce bir pil e, mümessilliği, Türkiye mümessilliği alıyor. Pil üretimi o tarihte önemli. Pilma Tudor markasıyla bir pil üretimi başlıyor Bilecik tarafında. Babam da onun Türkiye mümessili oluyor ve o pil işte bize bir kaynak sağlamış oldu o tarihte. Ve araştırma yapıyorlar. Diyorlar ki ne yapalım? Bu şey var, cırcırlı fenerler var. Eskiler bilir onu. Cırcırlı dediğimiz ayarlı. El feneri imalatına önce karar veriyorlar. El feneri işte üretmeye çalışıyorlar. Çıkıyordu el feneri ama o tarihte de büyük bir tehlike gene Çin. Onlar işte diyelim ki yüz otuz kuruşa o tarihte bu ürettikleri el fenerini satmaya çalışacaklar. Ama pazarda kıyamet gibi Çin malı var ve çok daha altında. Yani onların düşündükleri satış fiyatının çok altında. Bu sefer diyorlar ki bu ürün bizi yani bize kazanç sağlamayacak. Başka bir şey yapalım ve küçük bir piyasa araştırmasından sonra da çatal kaşık bıçak imalatına karar veriyorlar. Rami Demirkapı'da küçük bir atölyede, iki yüz elli metrekarelik bir atölyede işte bu çatal kaşık bıçak üretimini gerçekleştiriyorlar. Ama en başından itibaren kaliteye çok önem veriyorlar. Babam satışta ve finansta rahmetli. Amcam da şu anda Allah ömür versin doksan bir yaşında. O da üretimi üstleniyor. Bu şekilde iş gittikçe büyüyor. Beş yol Sefaköy'e taşınıyoruz. Oradan da tencere imalatıyla birlikte çok fiziki anlamda yere ihtiyaç olduğu için tencere imalatıyla birlikte daha büyük bir yer ihtiyaç doğuyor ve Esenyurt'a taşınıyoruz. Esenyurt'ta büyük bir fabrika inşa etmiş olduk. Orada da yaklaşık otuz küsür sene Üretim yaptık. Sonra orası bir konut bölgesi oldu. Bu nedenle de oradan çıkmak zorunda kaldık ve O S B'ye geçtik. Çerkezköy, Kapaklı'daki O S B'ye geçtik. Üretimi komple oraya taşıdık. Şu anda orada çok rahat şartlarda diyelim. Türkiye'deki belki de en büyük üretim tesisi olarak halen üretime devam ediyoruz. Çatal kaşık bıçak üretimine. İşte bunun yanı sıra malumunuz masa üstünde çelik üzerine, paslanmaz çelik üzerine muhtelif ürünler üretmekteyiz. Kendimden bahsetmeyi çok beceremem ama şöyle bir geçmişe döneyim. İlkokul sonrasında bu o zamanlarda gene kolej imtihanları var. Avusturya Lisesi'ne girişini kazanmış oldum, giriş imtihanını. Orada orta öğrenimi gerçekleştirdim. Orta öğrenim esnasında da nedense resim benim çok keyif aldığım bir ders oldu. Resimle birlikte böyle kendim hiçbir doğru dürüst eğitim almadan yağlı boya tablolar yapmaya başladım. Bu tablolar benim işte arkadaşlarım tarafından çok beğenildi. sekiz on tane öyle çok amatörce yaptığım tabloları, yağlı boya tabloları aldı arkadaşlar sağ olsunlar. Sonra üniversiteye zamanında rahmetli babamla da işte şöyle bir konuşma oldu. Dedim, ben dedim yani karar verdim. Güzel Sanatlar Akademisi'ne gideceğim, ressam olacağım. Tabii o tebessüm etti. Güzel Sanatlar Akademisi de tam bizim evimizin karşısında o zamanlar, Fındıklı'da. Hayallerim yıkıldı tabii. Baktım ki hiç çare yok. Yurt dışına gitmeye karar verdim. Deniz olduğu için Almanya'nın Kiel şehrine müracaat ettim. İşletme okumak üzere. Orada da rahmetli annem engel oldu. Dedi ki sen şimdi oradan bir Alman gelin getirirsin. Onun için bu işten vazgeç. Peki ondan da vazgeçtik. Ondan sonra da işte İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nin işletme bölümünden mezun olmuş oldum. Ama çizim, resim, tasarım benim içimde bir hobi olarak hep kaldı ve onu da ben şeye yansıttım, işimize yansıttım yani. Bütün ürünlerin çizimlerini, tasarımlarını elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Ve hala benim en keyif aldığım kısım tasarım bölümüdür. Yani ben vaktimin büyük bir kısmını hep tasarım departmanında geçirdim bugüne kadar. Sonra çelik tencere üretimi başlamıştı dedim. Çelik tencerede de malum işte böyle sandviç tabanla başladık. Ben ilk üretimde çok büyük bir heyecanla, o zamanlar bekarım, çelik tencereyi anneme getirdim. O zamanlarda işte malum bütün evlerde alüminyum tencereler var. Anneme dedim ki artık bundan sonra bunu kullanırsan dedim sevinirim falan. Annem ertesi günü bana dedi ki sakın bunu üretmeyin dedi. Hiçbir şey yaramaz bu dedi. Yani nasıl olur falan. Tabii çelik tencerede mutlaka bilginiz vardır. Isıyı kısmak lazım belli bir sıcaklığa geldikten sonra. İşte pilavın dibini tutturmuş tabii. Dedi bunu <laughs> sakın üretmeyin, bu bir işe yaramaz. Sonra işte ancak e, evdekileri Aşağıdaki görevliye kapıcı hediye ettikten sonra mecbur kaldı çelik tencereyi kullanmaya. Ondan sonra da vazgeçilmez oldu tabii. Öyle bir durum. Sonrasında malum iş yoğunluğu, özellikle Esenyurt'tayken çok bunalmıştım. O zamanlar işte bir turizmde bir patlama oldu. Turistik tesisler falan. Ve bizim Antalya'daki bayilerimiz, onlara mal yetiştiremedik o seksenli yıllarda. Bir gün hatta geldim, baktım kapının önünde bizim bayi oturuyor. İskemleyi çekmiş. Dedim ne yapıyorsun? Vallahi dedi ne çıkarsa alacağım dedi. Şimdi o günleri geçtik tabii. Öyle bir talep işler vardı. Ve ben de hakikaten çok bunalmıştım o dönemde. İşte gazetelerde okuyorum falan. Koç grubu I S O dokuz bin almış. Ben de müracaatta bulundum. Alman bir kuruluşa. İlk bizim sektörde TÜV'de Alman sertifikası I S O dokuz bin bir, ona müracaat ettik ve ilk alan firma olduk o tarihte. Sonrasında işte bir dernekçilik, TÜGİAD, TÜSİAD'ın alternatifi olarak Türkiye Genç Adamları Derneği. O seksen altı yılında kuruldu. Ben de ilk üyelerdenim. Yönetimlerinde bulundum TÜGİAD'da falan. E burada tabii bu sefer dernekle ilgili o faaliyetlerden bir deneyim kazandık. Sonra bu turistik, endüstriyel işte mutfak eşyaları derneği var, TUSİD adıyla. Oraya üye oldum. Oraya da bir dönem başkanlık için beni uygun gördüler. Başkanlık yaptım. Sonra iki bin dört yılında da bu züccaciye sektörü malum. Biz her iki sektörde de varız. Hem züccaciyede hem de Horeca'da, endüstriyelde. Orada züccaciye sektörünün hiçbir şekilde hiçbir ortamda temsil edilmediğini gördüm. Zücler adıyla, Züccaciyeciler Derneği adıyla da bir dernek kurduk iki bin dört yılında. Sonra orada ben genelde başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Bir dönemde başkanlık yaptım. Sonrasında da bir federasyon kurma ihtiyacı doğdu. Ev ve Mutfak Eşyaları Federasyonu, EVFED adıyla böyle bir federasyon kuruldu. İlk başta beş dernekti. Daha sonra altı dernek olarak şu anda hala bu federasyon devam ediyor. Federasyon TÜRKONFED'de hala üye. Benim yani bu hobim, tasarım hobim, e, işimize olumlu yansıdı her şeyden önce. Ve e, biz işte yurt dışındaki katıldığımız fuarlarda alıcılar, potansiyel alıcılar diyeyim, gelip standımızı ziyaret ettiklerinde bunun yabancı bir marka, İtalyan, Fransız gibi bir, öyle bir marka olduğunu o ürünlerden kaynaklı, ürünlerimizden öyle hep düşün, düşünüyorlardı ve o şekilde geri bildirimde bulunuyorlardı. Nerede, işte hangi ülkede falan diye sorular soruyorlardı. E, Türkiye'de üretim yapıyoruz dediklerin dediğimde de çok şaşırıyorlardı. Bizim kalitemiz hakikaten standartların üzerinde diyebilirim. E, o nedenle de buna çok önem verdik. Hem tasarım hem de kaliteye önem verdik. Bundan hiç ödün vermedik yani. Bu şekilde de inşallah devam edeceğiz. Üçüncü kuşak da bu misyonu görüyorlar. E, Her evde olmak gibi bir hedefimiz var. Uluslararası bir marka olmak gibi bir hedefimiz var. İnşallah bu hedefimizi gerçekleştireceğiz. Hangi sektör olursa olsun üretim yapan her firmayı, her müteşebbisi, şahsı çok takdir ediyorum her şeyden önce. Çünkü e, üretmeden tüketmemeliyiz bir kere prensip olarak. Üretim şart. Başka şeyden mesela ben herhalde keyif alamam yani. Sadece al sat beni hiçbir zaman tatmin etmedi bugüne kadar. Ama üretmek çok keyifli bir şey. Ama çok da meşakkatli, riskli ve meşakkatli. E bunlar e, göze aldığınız zaman mutlaka bir de inanıyorsanız mutlaka başarılı olursunuz yani. Başarı ne diyecek olursanız başarı iki kelime. Doğru karar. Doğru karar tek kelime, deneyim iki kelime, yanlış karar. Yani sonuçta e, evet deneyimli diyorlar mesela insanlara. Ama onların da geçmişte bir sürü hataları olmuştur ki o sonuca gelebilsin. Yoksa hata yapmadan deneyim kazanmak mümkün değil. Başarılı olmak için her şeyden önce çok istekli olmak lazım. İstediğiniz işi yapmanız lazım. Yani sevdiğiniz, keyif aldığınız işi yapmanız lazım. İstemek de başarının yarısı derler. Fakat bugünkü nesilde ben şunu görüyorum maalesef, üzülerek söyleyeyim. Çok sabırsızlar. Bir an önce büyük paralar falan kazanmak istiyorlar. Nasıl yapacaklarını bilmiyorlar ama böyle bir hayalleri var. Tabii ki güzel bir şey, hayal tamam. Ama mutlaka bir ajandaları olsun, stratejileri olsun. Günlük işlerini hiç aksatmasınlar. Sözlerine sadık kalsınlar. Verdikleri sözü mutlaka tutsunlar. Çünkü en büyük kredi aslında verilen sözün yerine getirilmesidir. Yani siz yerine getirmediğiniz e, takdirde sözünüzü bir anda itibarınız çok zedeleniyor. O nedenle ona çok dikkat etmelerini düşünüyorum. Benim şöyle bir hayalim vardı. Amerika'yla çalışmak, Amerika'ya mal satmak. Orada da çok büyük mağazalar bir zinciri var. O mağazalar zincirine mal üretmek istiyordum. O hayalimi gerçekleştirdim. Şöyle ki, o zamanki ihracat müdürümüz öyle bir iletişim kurdu onlarla yurt dışında. Benim de o, o tarihte yurt dışında büyük kızım tahsil yapıyordu. O da şaşırmış. Çünkü bir anda vitrinde bizim ürünleri görünce o da şaşırmış. Onu ziyarete gittiğimde beni e, kolundan tutup götürmüştü. Hiç unutmuyorum. Orada hakikaten büyük bir gurur yaşadım yani. Bizim şu anda e, e-satışa yönelmiş bir durumumuz var. Çünkü mesela mağazada E, tüketici diyelim ki ürününüzü beğeniyor ama sonucunda internete giriyor. İşte e-satıştan alışverişini yapıyor. Çünkü ağır bizim yani şeyler, ürünlerde. Onları taşımak gibi bir külfete de katlanmak istemiyor. Zaten kapısına kadar getiriyoruz. Gelecek bana göre e-satışta. E şimdi işte malum yapay zeka çıktı. Onu en olumlu şekilde nasıl adapte edebiliriz? Arkadaşlarımız bunlar üzerinde de çalışıyorlar şu anda. Büyük bir tehlike tabii aslında, artıları olduğu gibi eksileri de var. Birçok meslek belki de olmayacak yani bundan sonra. Çünkü yapay zeka denilen şey artık o mesleklerin en iyi şekilde icra edebilecekler, yapacaklar o meslekleri. O nedenle de onu tabii her sektörde ihtiyaç farklı mutlaka. Ama genel olarak öyle bir altyapı oluşturup onu en doğru şekilde nasıl kullanılır, o şekilde ilerlemek lazım diye düşünüyorum. Ben şunun için çok umutluyum. Bizim üçüncü kuşak çok istekli, çok hevesli. Ben onlarla hakikaten gurur duyuyorum. on yıl sonra da bu marka inşallah yaşayacak. Ama hedef dediğim gibi uluslararası bir marka olmak. Bu hayalimizi inşallah gerçekleştireceğiz. İyi bir yerde olacağımızı düşünüyorum inşallah. Ciddi böyle bilinen, tanınan uluslararası alanda iyi bir marka olarak faaliyetimize devam ederiz. İşimizi gerçekten çok seviyorum ben şahsen. Her sabah tabii bir heyecanla gidiyoruz. Hep tabii ki şöyle ki üretim yapan firmanın sorumlusunun kapısından içeri her zaman bir problem girer. Bunu da alışıyorsunuz tabii zaman içerisinde. Hayırlı bir haber inşallah <laughs> gelsin diye dua ediyorsunuz. Çünkü sorun bitmiyor. Üretimdeki bir sürü sorunlar mutlaka oluyor üretimde. Her sektörde bu var. Sorun bitmiyor ama önemli olan onları keyifle çözebilmek. Bu e, olayı bir sanki oyun oynuyormuş gibi düşünmek, keyifle çözebilmek sorunları. Kadınların tabii ki çalışma hayatında olmaları çok önemli. İşte eşitlik var diyoruz. Ben bu konuda hatta neredeyse feminist bile sayılabilirim. Kadınlar mutlaka iş yaşamında yer alması lazım. Bizde de yüzde kırk beş ama bunu ellinin üzerine çıkaracağız. Yüzde yirmi beş, kırk beş kadın istihdam ediyor. Aslında kadınlar da her işi yapabiliyorlar. Bizim iş çok ağır bir sanayiye girmiyor tabii. O nedenle de rahat rahat kadınları çalıştırabiliyoruz. World of Boss çekim grubuyla çok güzel, keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Ellerinize sağlık diyeceğim. Başta Veli Bey ve ekip olmak üzere. İnşallah çok başarılı olurlar. Temennim odur ki.